Tamam, şu an kayıttayız. Veys bir konuş bakayım, ses kontrolü.
<clears throat> Ses 1 2.
Tamam, ben de ses 1 2 diyeyim. Tamam. Aynen. Go.
Rubbish. Paslanmaz yürek mi iğne deliği mi?
Bilmem ki. Paslamaz yürek ya bence.
İstedikleri yere kaçsınlar. Bu fırtınadan kurtulamayacaklar.
Seninki tank oluyor çünkü değil mi ileride bayağı. Şu an dur bakayım. Oha, mükemmel gözüküyor lan görüntü. Hiçbir farklı bir şey yok ekranda şu an. Ama benim ekranımın yarısı yok.
Ekranımın yarısı yok.
Evet, altta Windows şeyi var ya ondan.
He.
Dur bir dakika ya. Şunu bir yana alayım, zaten gözükmüyormuş videoda.
Bu toprak fazla dingin.
Sinirliyim arkadaşlar bugün. Bir balığım aslında.
Çok kötü oldu.
Ben gideyim şuradakini yiyeyim hemen.
İki tane aldım. Sana bırakacaktım bir tanesini ya. Niye kaçıyorsun?
Ya bakayım. Ya bakayım sen. Herifi çok fena taklaya getirdik de.
Suyu içine çek.
Ya benim W'nun süresi bitmiş.
Az can yenileyeceğim bir dakika.
Yüzeye!
Tilki gibi çevik.
Bunu öldürebilir miyiz ya bir? Eyvallah. Yo, nereye gitti lan o?
Kanka adamın içine girdi bu arada. Değil mi? Kanka Ahri'nin içine girdi o.
Dur bir dakika geliyorum. İmha edeceğim şimdi onu.
Deniz her zaman yanımda.
Koşalım. Yaklaş biraz.
Kanka yavaşlatıyorum ben bunu zaten.
Kanki sen onu imha et, ben bunu da, bu benim amma koyuyor bir dakika. Tamam tamam, birlikte imha edelim.
Kim vuruyor lan sana?
Oğlum ben bunun bu kadar çok vurduğunu bilmiyordum. Ha gerçi o sinirleniyor, saldırı sinirlendikçe daha fazla
Kanka ben bir şu W'yu
İkna edici.
vuruyor.
Kanka ben şu W'yu bir fullleyeyim var ya, çok güzel olacak.
Bak ve ne yapacağım? Ha yapamam.
Sınırsız olacak da şu an sınırlı.
İlk şey o ateş etmek değil mi daha böyle?
Hı hı.
Onu sen patlatıyor mu adamı etrafında çevirip sürekli? Yoksa düz sıkıyor mu sadece?
Evet. Kanka bacaklarımın olduğu yere gelince patlama etkisi yaratıyor. Böyle ekstra hasar veriyor pasifim. W'm olsa da olmasa da gene vurabiliyor.
O işte. Bak mesela patlatıyorsun ya adamı böyle çevirip kendi arkana atıp arkandakini de patlatabiliyorsun öyle. Lan ya. Start desem şimdi neyse dur video falan açacak, boş ver. Onu bir şeyden sonra yapalım.
Kanka Azir Katarina.
Abi Azir'i ben imha edebilirim herhalde.
Bir keresinde rahat hayatı tatmıştım.
Dur bir hemen bakalım şöyle.
Tuzsuzdu.
Allah. Allah.
Bir şey aldım ben arkaya ama.
Yürüyen ıstakoz mu? Herif yürüyen bir ıstakoz ya. Buna inanabiliyor musun?
Kalp atışı su altında da duyulur.
Oh oh! Erittim adamı.
Son nefesini al.
Kanka aldın sen onu büyük ihtimal.
Ya kaçtı ya. Kaçtı kaçtı.
Havada yüzer gibi.
Dur dur, onun kokusunu alıyorum.
Lan atıldı ya.
Burada. Diğer tarafa kaçmış. Ya kaçsan ne olacak? Ölümünü geciktirme.
Arkam sağlam. Derin yerlerde tanıdıklarım var.
Oğlum bende bir şeylik var bugün ya. Mallık, saplayamıyorum hiçbir şeyi adamları. Flank.
Nasıl?
Güzel.
Saplayamıyorum adamlara hiçbir şeyi.
Evet.
Vap.
Adamları saplamaya çalışıyorum ben aslında.
Vap.
Oh yeah.
Abi şu CTRL çok güzel ya.
Derinlerde delilik yatıyor.
Şey yediği birinin şapkasını alıyor böyle dans ediyor.
Senin bir şeyinde yere tükürüyordu bir şeyler böyle. Teemo mantarı çıkıyor hatta bazen.
Beni ölümün bile yutması mümkün değil.
Hemen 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 Pyke'a bakalım itemlere. Pyke. Pyke Pyke Pyke.
O iyiymiş bak bu.
Bunu aldım, bunu aldım. Sonra Draktharr. Oğlum Draktharr çıkmaz ki şimdi. Çıkar mı? Deneyelim mi? Denemekten zarar gelmez. Çıktı. Eyvallah. Emir verildi.
Seni sevmedim.
Rubbish bana çıkana görüyor musun sen?
Hiç sevmedim.
Bakayım. O Sokarca. Yo, Serap Kılıcı. Bunun Wild Rift'teki ismi Sokarca, biliyor musun?
Kanka bekleme süresi iade ediyor Emin.
Baba.
Aa, Shaco Teemo ama bir de hiçlik şeyleri çağıracak ya.
Değişken kuvvet neden 30 39 sağlıyor ya sana?
İnsanlığa borçlarımı ödetmeye geldim.
Sana az sağlıyor.
Sislerin içinden.
Hiçbir fikrim yok dur.
Aladım ya şeyi.
Kanka can azalt yeter bak öyle diyeyim. İkimiz de tekliyoruz şu an.
Oğlum vuramıyorum ki.
Mez.
Benim yeteneklerim de şeyden sayılıyor.
Makam arkasına saklanan kimseye güvenme. Etraf puslu.
Ay anasını. Ih, geber.
Kanka ben de öldüm. Ben de öldüm.
Dur sana geleceğim şimdi. Geldim.
E ile atıl oraya.
Ben biliyorum. Öyle derine indim ki yüzmenin bir anlamı yok.
Kanka orada bu arada hala. O, şurada bir yerde.
Canı kaç onun ki?
W bas.
Ortalık bulanıyor.
Kanka vur şuna, vur Teemo'ya, vur Teemo'ya, vur Teemo'ya.
Helal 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 helal.
Çektim.
Güzel. Güzel oynadık. Az daha kaybediyorduk ama. Aa, bunlar altın veriyor.
Rebey sen bana ekstra para veriyorsun.
Altın veriyor. Veys bunlar altın veriyor.
Sen bana ekstra para veriyorsun.
Evet evet. Ondan alınıyormuş zaten.
Rebey sen de bana ekstra para veriyorsun ikimiz de.
Neden biliyor musun? Ganimet mürettebatındır.
Öldürsünler bakalım. Daha fazla
Pasifin biliyorum. Ben dur. Malphite AP tam tersi olması gerekmiyor muydu lan?
Hemen az bir düşünelim bakalım. Volcanic Clay Sword. Bu ne oğlum? Yağlı devir kılıç mı? Elektrikli devir kılıç.
Kim olduğumu.
Arkadaşlar bu arada War Thunder videoları çekmemi istiyorsanız hemen War Thunder yetkililerine yazın. Bana da özel bir kod yapsın, çekerim. Hani öyle yapıyorlar ya, biliyor musun?
<laughs> Yani şu an elimde olmadığı için çekemiyorum.
Evet evet. Kodum olsun, çekmeye başlarım direkt. Hani adam şey yapıyor ya, FBIRubbish yazarak ekstra bir tane panzer tankı ve 7 tane uçak kazanabilirsiniz falan.
Yeni patronlarımın altınla işi yok.
Oh.
Sis çöküyor.
Sis çöküyor. Allah kahretmiyor, bunlar çok vuruyor. Ben öldüm ya. Sanki yeni oyunun birincileri bunlar ya, baksana. Aynen.
Wukong iyi vuruyor nedense.
Adam resmen dostum, adam dedi ki al sana bir kaya, aldı.
Malphite da iyi vuruyor. Arkadaş sıkıntı şurada. Ben bir zırh çıksam aslında hallederim var ya.
Ulan şu an arkamda acaba çamaşır makinesinin sesi geliyor mudur?
Var mı değil de değil işte.
İşim daha bitmedi.
Gelmiyor.
Aa, edit programım var gerçi değil mi artık, onları silebilirim ben. Patlayan bir iz bırakır. Aa.
Artçı şok mu? O güzel olur bak.
Toprağın uyanışı mı ne, öyle bir şeymiş. Alayım mı? Aldım.
Toprağın uyanışı bak süper o zaman. Süper süper.
Bakayım.
Böyle alt, kanka o inanılmaz vuracak biliyor musun sen? İnanılmaz vuracak. Hem stunlayacaksın hem AD'den daha fazla alıyor.
Oğlum bu Heyman Dingar ne lan böyle?
%100 AD'de.
Hippi.
Hippie Dinger.
Hippi Dingar.
Öyle derine derinler bir parçam oldu.
<laughs>
Allah kahretme, dur bir dakika. Bunu ben alayım ben bir aradan. Alamadım mı?
Ah, bilimin tatlı kokusu.
Derinlere kasaba tendi.
Rubbish korkuttum.
Neye korktun lan?
Rubbish. <laughs> Ne yaptığımı görmen lazım. Yanlışlıkla ultiyi sete attım.
Aa, o seti çektin mi içine lan? Seti yedi herif.
Çekti.
Bok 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 diye böyle.
Merak ettim lan, acaba öyle yesem şey yok oluyor mu set? Oluyorsa ne komik olur var ya. Böyle seti vurup alabilecekler bizi alamaz öyle. Çok basit olur. Kanka çok az geliyor, bir şey diyeyim mi? Çok az geliyor ses bana. Oo, Seril da gelmiş. Güzel. <laughs> İstedikleri zaman odana dalabilirler.
Onlara canavar derdim. Ama fikrim değişti.
Bunları da hazır. O çamaşır makinesi.
Derinler benim.
Rubbish help me.
Kalp atışı su altında.
Shout attım bir de üstüne.
Tüm dünyanın boğulmasını istiyor.
Rubbish ben yanlış ulti attım var ya. Ultiyi tutturabilsem. Şunun yerine şuna attım ultiyi. İçinden geçti ulti. He kanka, Vex'in içinden bir şeyden neydi? Senden içinden geçip Vex'e gitti böyle. Kanka baksana Teemo ile şeye. <laughs> İzbandut gelmiştir.
Öldürsünler bakalım. Daha fazla ölemem ya.
Abi Zed Master Yi tarafından kuşatıldık. Oo, Zed ortada. Erken ama.
Kimin intikamını aldığım umurumda bile değil.
Kanka ben de çelik yürek görevi aldım ama. Sıkıntı bu.
Pek çok rakip tek.
Ben çelik yürek görevini unuttum tamamen. Ben çelik yürek görevini unuttum.
Çelik yürek görevi almışsın. Çelik yürek al önce.
Kanka şimdi alırım da unuttum ben çelik yürek görevini.
Kanka adamlar içimizden geçiyor by the way. Adam bir şey yaptı lan bana, böyle E basmama izin vermiyor böyle. Kaldım orada mal gibi. Büyü yaptı herif bana.
Kancaları paslı tutmalı.
Bu çok OP bir şey mi ya? Şu arkamdan bir şey bırakıyorum ya.
Kanka iyi vuruyor bak. Vuruş kaç vuruyor ona bak bir.
590 vuruyormuş. Oha. Benim şeyime bağlı mı vuruyor bunu peki? Evet, onda.
AD'ne bağlı. AD'ne AP'ne bağlı vuruyor.
Kimse benim gibi dibe vurmadı.
Bak şimdi o zaman şöyle hareketler deneyebiliriz demek mi bu da?
Yakalayacağım.
Lan oğlum.
Havadayım.
Ha yedin sen onu.
Aldım. Ağla.
Nefes al. Nasırlı eller.
Iskalayacağım sandınız değil mi arkadaşlar? Iskalamadım.
Hücum!
Hücum.
Hayır bir şey var. Neydi? Adamın ultisinin bitmesine yakın böyle ultiye bir bastım kanka. Adamın ulti bittiği gibi ben şey yaptım.
Adamı blender'a soktu böyle zor durdu.
Çektim.
Of. Oha chatte ne diyor? Abi çok ayıp.
Beni ölümün bile yutması mümkün değil.
Ben bir çelik yüreği alayım da şimdi. Geç oldu ama.
O mitik eşya, mitik eşya bayılırım. Bak reis. Bam.
Kalsın.
Dur bir ellemesene kuklayı. Kaç canını götürecek mesela? Sen bunu bayağı bir övdün çünkü. Oğlum ne oluyor lan, bu yanıyor.
Yanıyor. Yakma aldım.
Bazen köpek balığı kapar ve
Kaç canını götürecek? O kadar da vurmuyormuş ki ya.
5000.
batırır.
Kanka 6000 can götürdü. Ne diyorsun sen?
Q'umla eşdeğer vuruyor.
Şuyum. Oyun ne?
Q Q.
Yani Q'nla aynı vuruyor. İyi gene kanka.
Evet. Gene iyi. Lan sen ne yapıyorsun?
Adamları arkandan anladığın zaman.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben indim, yine de dibi bulamadım.
Kanka W'm açık unutmuşum. W açık unutmuşum. Sete vurmaya başladı oyun başı.
Kanka ben bir şunu alabilir miyim diyecektim de yanlış oldu biraz.
Oğlum Pyke harbi OP da burada. Çok hızlı kaçabiliyor ya bak. Ama alan daraldım işte.
Kanka peki sen beni şurada gördün değil mi?
Ehe, sete vuruyor böyle tıkır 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 tıkır.
Şurada gördün sen beni.
Böyle
Kanka bak burada böyle duruyorum. Set burada tık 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 vuruyor.
Malphite'in beyni yandı işte, ondan sonra oyundan çıktı herhalde. Ay ay.
Karşımızda çok tank var değil mi? Aldım zaten tank karşıtı ben.
Evet. Oh yeah, oh yeah.
Cennet.
Oy oy oy.
Ben bir tık tanklık gideceğim. Şuradan bir büyü hasarına karşı şey mi alsam? Dur. Kaç şey var? AP, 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 AD. AD şu anlık önemli değil de AP'ye iyi bir direnç olsun diye şunu alacağım
Oğlum ben böyle osurarak geliyormuşum gibi olmuyor mu? Böyle çatır çatır.
ben. W'yi açık bırakacağım. Öyle bir senaryo oluyorsa var ya çok güzel olur. Güzel oluyor yani.
Az önceki şeyi tekrar yapsak çok komik olur. Bir saniye dur. O hippie mi gördüm lan ben orada?
Set yok ki. Set yok.
Değil mi böyle?
Kanka Hippie Dinger. Hippie Dinger.
Ulan ne oluyor bu hippie dinger'a? Yok kanka, hippie dinger içimizden geçti.
Oha kanka. 1600 damage yedim eşyalardan. Gerçek hasar.
Neyin eşyasını? Oha! Dur, 898 hasar da ben yemişim. O ne lan öyle? İnfilak küresi.
Kanka şu. İnfilak küresi. 6K vurmuş şimdi.
Hileyi kapa, hileyi kapa hemen. Hemen zaten hippisin. Ben şahsen çok sinirlendim. Birazdan Çorum'a gidip John Wick'i çağıracağım ve şu hippie Dinger'a saldıracağım.
Tamam ben full itemim. Ayakkabıyı sat.
Ne, Youmu'mu mu alayım ya, ne alayım? En yüksek Youmu'nun puanı şu an.
Kanka yoğumu alabilirsin yani.
Oyun ne öneriyor? Oyun da Youm'u öneriyor.
Yoğum al gitsin, hız daha iyi.
Ya ben internetten bakıyorum böyle hangisinin puanı daha yüksek diye de. En yüksek Youm'u şu an. Oh yeah.
Lan bir daha set gelsin be. Bir daha set gelsin.
860 zırh mı?
Geldi. Ama bu sefer buradayım.
Of ya.
Deliği getirdim.
Oğlum ne? Ha?
Ben ne yapıyorum peki? Görebilen var mı ben ne yaptığımı?
Kaç veys kaç kaç örümcek adam.
Öldürsünler bakalım. Daha fazla ölemem ya. Sis çöküyor.
Tuttum.
Hangi öldürdüm onu da dur.
Ama Rubiş. Kanka adam burada bu arada, farkındasın değil mi?
Hangisi gerçek olan?
Katliam bana geçmiş.
Gram beyin kalmadı şu an bende. Kulağımdan akıyor. Lan nasıl bize döndü?
Kanka hasar yetmedi biliyor musun tam o an.
Geber.
Suya biraz yem atalım.
Lan hay benim W'nun. Aldık aldık, sıkıntı yok.
Alırız. Benim can full çünkü. Dur bir dakika. Kedi versin bir şeyler yazıyor. Oha E yeteneğim 2 kanka. Oyun bitti.
Ne oldu? Ha, yağlı ekmek falan mı geldi sana?
He.
Peynirli ekmek.
Sürekli kaçıp duracağım.
Kanka aynısı bana da gelmişti de ben almadım biliyor musun? Benim zaten eşyadan hız geliyor ya atılma yeteneğim EM.
Kanka bana da geliyor da ben yine ölüyorum yani, kaçamıyorum çok. Kırılganım ya ben.
Kanka saçma 65 verir diye 39 alıyor.
Kanka bunlara dalma, bunlara dalma. Bunlar tek atıyor. Bunlara dalmayalım, bunlar tek atıyor.
Kanka peki 7K canımın olması? 7K can.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Bitirmişim görevi.
Kanka ölüyorum. Ne biçim yok.
Hippie Dinger gel buraya.
Hippie Dinger'ı şimdi var ya ben bak.
Yanlış attım.
Kaç kanki kaç.
Kanka Hippie Dinger'ı kaldırtmamamız lazım.
Havada yüzer gibi.
Bam.
Hallettik hallettik, aldık.
Amına koydum. <laughs> Güzeldi. Aile dostu bir kanalız Rabiş, küfretmesene Allah Allah. Ay.
Kanka şu Serap'ı satıp yeni bir tane prizmatik alıyorum.
Ben Youmu'yu satıp prizmatik alıyorum. Silah sindiren geldi, alsam mı ya? Silah sindiren. Alakasız değil mi gerçi benim karakterde?
Et biçen mi ne?
Kanka Gargoyle geldi, onu aldım ben.
O gelirse onu alabilirim. Allah kahretmiyor ya.
Kanka 4600 kalkan veriyor Gargoyle.
Kanka bana çok saçma bir şey geldi şu an. Ejder şeyi geldi de.
Rubbish.
Aa.
Bak 4600 kalkan Gargoyle'dan, 3500 kalkan Sterak'tan ve 1383 büyük kalkanı da Kutsal Runeta'dan alıyorum.
Bir kaşık suda bile boğulabilir.
O zaman bunların bizi öldürememesi lazım şu an.
10.000 can alıyorum kanka, yani şakasız.
Av vakti.
10.000 kalkan yani ne demek?
Derinden geliyor.
Kanka şuna dal sen.
Benim.
Yavaşlattım ben de. Dal şuna, dal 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 dal. Ultiyi tutturamadım gene. Tuttum bunu. Erittik ama ben korktum.
Beni de korkuttu, kaçtı kendi ya.
Kanka Sterak Gargoyle daha aktif olmadı.
Çöküyor.
Kanka Sterak Gargoyle daha aktif değil.
Benliğimin sınırları derinlerde kayboldu.
Kanki dur, ben bunun arkadaşına pusuyorum, kaçamam. Helal.
Yakalayacağım.
Aa! Aldık bu arada, çok rahat. Oğlum ejder ruhu bir işe yaramayacak sandım. Halbuki veriyormuş. Sen hani sonuncu rounddayız ya, daha işe yaramayacak. Round? Benim Türkçem çok kaymaya başladı ya.
Round.
Round.
Hangisi daha çok para eder?
Kanka sen beni görüyor musun?
Hangisi daha çok para eder?
Ben full tank oldum.
Kan mı?
Rubbish full tank oldum.
Abi bu herif ne ya? Hem örümcek hem tank hem 5 milyar tane şapkası var.
Kanka şunu aldım ya. ADM arttı.
Derinler.
ADM 200'dü, 351 yaptım.
Herkes başını suyun yüzeyinde tutmaya çalışıyor.
Aa hayır. Çok basit ölüyorum ya dojlamazsan.
Kanka şu adamı alırsam ben eğer hallederim de.
Beni kaldırırsan o adamı öldürürüm ama onu öldürebilirim.
Öldürsünler bakalım. Daha fazla ölemem.
Bekle az bir kaçacağım kanka.
Abi, abi, abi bak.
Ne ne? Çınar dur bir.
Sudan kaçamazlar.
He, ben şeye
Bak. Bak bu sade, sade.
Derinlere hoş geldin.
Ne? Tamam, tamam, tamam.
çok kolaydı.
Peki şapka dağımızın olması Rubiş, ne diyorsun buna?
İşte diyorum ya. Orada bir sustum, odağa girdim de. Yuppi! O bak şey oldum, platin. Ne bu? Gladyatör ne lan? Aa arkadaşlar görmüyorsunuz şu an. Dur, pardon. Sizin gözlerinizi bir açayım. Bağladım da. Gözleriniz bağlıyken size bir şeyler yaptım ama çaktım.
<clears throat> Varmış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık <laughs> gladyatörüm.
Ananı avradım.
Çok ez.
Ketçap şişesi. Lan bu boş zaten. Bu ketçap şişesinin dolapta ne işi var ya?
La gel.
At abi be. Dolapta boş ketçap şişesinin ne işi var?
Ay dur, biz kedi vercine gidelim, hızlı oyun girek belli istiyorsan. Ama dur, bu videoyu burada kesiyorum arkadaşlar.